Bu arada sevgili Hande Yener ve bilinmeyen gerçekleri var. Onlarla ilgili bir iki bir şey söyleyelim. Madonna ve Lady Gaga ile üç kız kardeşler kendileri. Gerçekten de bilmiyorsunuz belki ama bunu açıklamış olalım. Ve babalarını bulduk üçünün. Gittik babalarıyla röportaj yaptık. Acınası durumda, zor durumda, aramıyorlarmış, sormuyorlarmış. Hep beraber bir izleyelim.
Evet, çok konuşuluyordu, çok tartışılıyordu. Lady Gaga, Madonna ve Hande Yener kardeşmiş ve üçünün babası Samim Gaga. Samim Gaga. Evet, Samim Gaga. Evet, Samim... İnanılması güç bir olay. Lady Gaga, Hande Yener ve Madonna. Üçünü aynı fotoda izlediniz ve üçü de sizden, öyle mi?
Evet, hepsi de benim. Üçünü değişik aralıklarla ben yaptım.
Samim, ne oldu da terk ettiler seni?
Yani işte arabesk dinliyordum ben. Bana durup durup baba diyorlardı. Hani böyle devam edersen, böyle dinlemeye, bunları dinlemeye devam edersen diyorlardı. Biz seni terk ederiz. Böyle baba olmaz olsun diyorlardı. Yani Mado'ya da buradan sesleniyorum. Lady Gaga'ya da sesleniyorum. Hande'ye özellikle sesleniyorum. Lütfen bana yardım etsinler. Lütfen yardım etsinler.
Sami Bey, bunların kaçış hikayesi neydi? Mesela Madonna hangi bir süreçten sonra ortadan kayboldu?
Madonna ben çok küçükken kaçmış evden. Onu tam hatırlayamıyorum yani. Ben küçüktüm o zaman.
Lady Gaga o.
Ah Lady Gaga'm benim, ah Lady Gaga'm benim. O bak içlerindeki kızlarımın içlerindeki en iyi niyetlisi, en safı, en temizi, maneviyatı en yüksek kızımdı Lady Gaga. Bir tane mukabele kaçırdığını görmedim. Nur yüzlüydü. Tam biz bunu Isparta'ya gelin veriyorduk. Ne olduysa o gece bir ortadan kayboldu, bir daha da bulamadık. Bütün gelinliği kırmızı kuşağına kadar her şeyi hazırdı.
Buradan Lady Gaga'ya bir şey söylemek istiyor musun?
Açım. Bakın burada patates yiyorum, yağım bile yok. Kendisi üzerine etten elbise yapıyor. Hiçbir şey istemiyorum. 1 kilo kuşbaşı. 1 kilo kuşbaşı.
Hande niye gitti? Hande...
Hande'yi ben kendim bıraktım. Kendim bıraktım. O zaman benim bir arkadaşlar dediler ki bırak bir kenara, gelirse senindir, gelmezse elindir dediler. Gelmedi. Gelir zannettim, gelmedi.
Sami amca, son olarak Hande'ye söylemek istediğin bir şey var mı?
Hande, Hande. Ne olursun geri dön, elini ayağını öpeyim, ne olursun geri dön.
Ne olursun Tülay!
Hande, Hande.
Neredesin?
Gel Hande.
Tülay gel ne olur!
Hande. Hande kızım ne olur gel.
Neredesin sevgilim?
Hande.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.